Minecraft ama doğru seç yoksa öleceksin. Kim daha fazla kaçırıldı? Koala çocuk mu? Dino çocuk mu?
Tabii ki koala çocuk. Ona her zaman yardım etmek zorundayım.
Dino çocuk. Kim onu seçmez ki?
Bu sefer Noob'la gidiyorum. Koala her zaman belaya giriyor.
Dino çocuk neredeyse ana karakter gibi.
Doğru cevap Dino çocuk. İkinci tur hangisi daha az dayanıklı? Tahta kazma mı, altın kazma mı?
Tahta. Çok bariz. İlk yaptığımız şey bu.
Minecraft oynamıyor. Altına oy veriyorum.
Altın diğer şeyler için iyi ama dayanıklılık için değil.
Cevap altın. Kim daha güzel? Aurora mı, Peri mi?
Bence Aurora tişörtü de çok havalı.
Peri, bir insan nasıl sihirli bir varlıkla yarışabilir ki?
Üzgünüm tatlım ama nerd haklı.
Ne dedin Knoxy?
Doğru cevap Peri. Son tur. Daha ağır ne? Biyodaki tüm modlar mı yoksa RAM mı?
Kesinlikle RAM.
Knoxy çıldırmış. Burada 3 milyondan fazla öğe var.
Ama biyodaki modlar hafif, her telefon ve bilgisayarda çalışır.
Doğru cevap RAM. Knoxy şampiyon. Ödülü hak ediyor mu?